Dizi künyesi olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Mahallenin Muhtarları yayın hayatına Kanal altıda başlamış, sonradan A T V ekranlarına transfer olmuştur. Hala akıllarda olan Mahallenin Muhtarları birçok renkli karakterin tanınmasını sağlamıştır. İstanbul'un Şirin ilçesi Maltepe'de çekilen dizide yüzün üzerinde oyuncu rol almıştır. bin dokuz yüz doksan iki iki bin iki yılları arasında yayınlanan Mahallenin Muhtarları'nda Temel ile Fadime'nin aşkı hikayeleniyordu. Daha sonrasında Fadime düğün günü yangında ölmüş, yerine mahalleye taşınan Şirin'le birlikte Temel Şirin aşkı konu edilmişti. Gelin birlikte mahallenin muhtarlarında rol alan isimlerin şimdiki halleri ve hayatlarına bakalım. Videoya başlamadan önce verilen emeğin karşılığında kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarda dizide en sevdiğiniz karakteri ve dizi hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Gelin videomuza başlayalım. Dizinin temeli Erkan Can, Gemide filmindeki İdris Kaptan rolüyle sadece dizi değil sinema dünyasında da yükseldi. bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu Erkan Can, son zamanlarda T R T bir'de yayınlanan Tövbeler Olsun dizisinde oynamaktadır. Şivesiyle, komiklikleriyle bizi güldüren Fadime'yi canlandıran Aydan Burhan, en çok mahallenin muhtarlarında oynadığı Fadime karakteriyle tanındı.
Nişanlım olsa atarım yüzüğü. Kocam olsa boşarım onu. Ha bu kilçik yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı babacığım.
Daha sonra Yangın Ayşe isimli dizide oynamış ancak bu dizi fazla uzun sürmemiştir. Son zamanlarda kendisini Hercai dizisinde biraz kilo almış haliyle gördük. Şirin karakteri Fadime'nin ölümünden sonra boşalan Temel'in sevgilisi kontenjanını doldurmak için yaratılmıştı. Karaktere hayat veren Esra Akkaya bin dokuz yüz yetmiş İstanbul doğumludur. Bugünlerde ekranlarda pek göremediğimiz Akkaya, Kalamış'ta eşiyle birlikte açtığı Tatlı Huzur Kafesi'ni işletmektedir. Esra Akkaya Etiyopya'dan bir evlat edinmiştir.
Dizinin dedikoducu kadını Müzevir Müzeyyen'ini oynayan Sevil Üstekin bin dokuz yüz kırk beş İstanbul doğumludur. Başarılı oyuncuyu son zamanlarda ekranlarda göremiyoruz.
Ayol nerede kaldınız hadi?
Bir dakika Müzeyyen Hanım, geliyorlar.
Sen gelmiyor musun? Niye gelmiyorsun?
Yok.
Hasta mısın? Bebeğe mi bakıyorsun? Misafir mi var? Ocakta yemek mi var? Ya söylesene.
Taksici Ali'nin karısı Kuaför Behiye'yi canlandıran Filiz Taşbaş uzun süre Arka Sokaklar isimli dizide rol aldı. Taşbaş sanat hayatının yanı sıra profesyonel bir tenis oyuncusudur. Uzun süredir hayatını İzmir Foça'da sürdürüyor. Hayvan tutkunu olan oyuncu hayatından kesitleri sosyal medyada yayınlıyor. Mahallenin güzel kızı Gonca Gül'ü oynayan Gonca Gül Sunar iki bin on dokuz yılında Fransa, Belçika, Türkiye ortak yapımı bir filmde rol almıştır. Muhtar Bey'e olan aşkıyla hatırladığımız İğneci Handan Hanım'ı canlandıran Işık Aras en son iki bin on iki yılında yayınlanan Dila Hanım dizisinde görüldü. Direksiyon ile mahallede gezen, sosyal mesaj vermeye bayılan akıllı deli karakterini canlandıran Kutay Köktürk, son zamanlarda T R T'de yayınlanan Payitaht Abdülhamit'te rol almıştır. Mahallede kemik kıran Kadriye lakabı ile bilinen Mehtap Anıl, son olarak Fox T V'de yayınlanan Kadın dizisinde oynadı ve iki bin yirmi yılında hayatını kaybetti. Levent rolüyle tanıdığımız İsmet Özhan bir dönem Muazzez Ersoy ile evlendi. Uzun yıllar yurt dışında yaşayan oyuncu iki bin on iki yılında Türkiye'ye döndü. Son zamanlarda herhangi bir projenin içinde yer almadı.
Levent'in karısı Ebru rolünü canlandıran güzel oyuncu Açelya Akkoyun son olarak Show T V'de yayınlanan Keşke Hiç Büyümeseydik adlı dizide Mukaddes rolünü canlandırdı. Dizinin tüm sezonlarında oynayan Cihat Tamer, mahallenin muhtarı ve Fadime'nin babası karakterini canlandırıyordu. Cihat Tamer bin dokuz yüz kırk üç İstanbul doğumludur. Taksici Ali'nin annesi rolünde oynayan usta oyuncu Leman Çıdamlı seksen yaşındayken iki bin on iki yılında vefat etti. Makinist Haydar Bey karakterine hayat veren İhsan Bilsev bir Mayıs iki bin sekizde İstanbul'da vefat etti. Annem annem, hakkım hakkım replikleriyle tanınan Nedret Özbek iki bin on bir yılında hayatını kaybetti. Oyuncunun mezarı Topkapı Kozlu Mezarlığı'ndadır. Mehpare'nin hakkım hakkım diye seslendiği karakteri oynayan Nezih Tuncay iki bin on altı yılında vefat etti. Dizide mahallenin manavı rolünü başarıyla canlandıran Nedim Doğan'ı iki bin on yılında kaybettik. Taksi şoförü Ali'yi oynayan Yalçın Gülhan iki bin on dokuz yılında vefat etti. Mahallenin emlakçısı İhsan Bey karakterine hayat veren Ali Cağaloğlu iki bin on bir yılında seksen bir yaşında vefat etmiştir. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu Onur Dikmen Can rolündeydi. O zamanlar evin küçük çocuğu olan Onur Dikmen şimdi kırk yaşında. Belki çocukluğumuzdan, belki de gençliğimizden kopup gelen bir diziyle daha buluştuk. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.